Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Twin Tip model Bluetooth kulaklığı tanıtacağım. Twin Tip kulaklığı ben videoların çoğunu araştırdığımda YouTube'da bunun nasıl resetlendiğini anlatacak bir video bulamadım. O yüzden bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Şimdi Twin Tip kulaklığımızda şöyle göstereyim. Bunlar dokunmatik kulaklıklar. Dokunmatik kulaklıklar olduğu için üzerinde herhangi bir tuş olmadığı için reset yapma işlemi olmuyor. Reset yapamıyoruz. Bir türlü reset yapma videosu bulunamıyor. Bunu ben buldum, çözdüm ve şimdi sizlere anlatacağım. Çok basit. Öncelikle şu an şarj aleti yanımda yok ama şarjı şarj yerine sokuyoruz. Kulaklıklarımızı yerlerine takıyoruz. Kapattıktan sonra 10 saniye bekliyoruz. 10 saniye bekledikten sonra buradaki kapağı hızlı hızlı 10 defa, 10 defa değil pardon, 5 saniye içerisinde hızlı hızlı en az 5 defa açıp açıp kapatıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra açık bırakıyoruz. Gördüğünüz üzere LED'leri hızlı hızlı yanıp sönmeye başlıyor. Ben şu an şarjını takmadığım için bu işlem olmadı. LED'leri hızlı hızlı yanıp sönmeye başlıyor. LED'leri hızlı hızlı yanıp sönmeyi bitirdikten sonra reset işlemi tamamlanmış oluyor. Daha sonra kulaklıklarımız eşleştirilmiş hem de resetlenmiş oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.